Oldu zaten.
Tamam. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Biz bugün Kıvanç'la eşleştirme oyun, puzzle, eğlenceli hafıza kartlarımızı oynayacağız.
Evet. Puzzle, eğlenceli hafıza kartlarını oynayacağız.
Niye benim söylediğimin aynısını tekrar ettin?
Niye benim söylediğimin aynısını tekrar ettim?
Hayır ya, tekrar etme, olmaz öyle. Arkadaşlar şimdi pijamaskeli eşleştirme oyununu oynayacağız Kıvanç'la.
Evet, oynayacağız.
Kartlarımızı gördüğünüz gibi bakın, eşleştirme oyunu dediğimiz bu.
İki tane aynıları var.
Aynı kartlardan. Evet, hepsi ikişer tane. Şimdi bunları ters çevireceğiz ve eşlerini bulmaya çalışacağız Kıvanç. Aynı yerde.
Bakın arkadaşlar, ama Aya'yla Amaya da aynı.
Tamam. Bunları şimdi ayrı ayrı koyalım ki karışsın yani kartlar, tamam mı? Hemen bulmayalım aynılarını.
Tamam.
Kalkma ama sen.
Ama ben de yapıyorum.
Tam da kalkarsan olmaz, bozulur.
Arkadaşlar bu kartın adı pijamaskeliler ya, ben de yanına kedi çocuğu aldım o yüzden.
Ay, ters çevirdim yanlışlıkla. Tamam.
Bakın kedi çocuk.
Yanaştır şunları.
Minik kedi çocuk.
Evet. Dur bakalım olmuş mu? Şunlar şöyle olsun. Sen uzanabiliyor musun ayağa kalkmadan? Evet, uzanabiliyorsun. Dur şöyle yapalım.
Evet ama oraya kadar uzanamıyorum.
Tamam, şöyle yapacağız. Sen de oraya kadar uzanmazsın ya. O bir şey olmaz ya. Kalkarak yaparsın.
Bak buraya kadar uzanabiliyorum.
Tamam. Evet, şimdi eşleştirme oyunumuz. üç, iki, bir. Ben de Amaya'yı mı alsaydım Kıvanç? Nerede?
Evet dur ben sana vereyim.
Amaya. Ben de Amaya'yı alayım. Amaya. Ama iyi olanı var, tamam mı bizimkilerden? Tabii kolay da bulabilecek misin? Hayır, kertenkeleyi ver orada bak. Ver onu bana.
Al.
Tamam, hadi gel şimdi yerine.
Ben de kedi çocuğumu aldım elime.
Tamam. Hadi sen başla bakalım ilk.
Bunu açtım.
Oyunumuz başladı arkadaşlar.
Bulamadım.
Dur, ben görmedim ama. Beni de görmen lazım. Çek elini. Tamam, şimdi sıra bende. Çevir onları.
Bunları kapatayım.
Evet. Bunları çevirmiştim. Gördün. Ben de çevireyim şimdi. Evet, sen de sıra. <laughs> Ben de sıra, kapat. Bu muydu acaba?
Bak. Hayır.
Aa, yanlış çevirdim ama inşallah bulurum. Tüh ya, bak.
Bunu bulacağım.
O sanmıştım ama o gene değilmiş. Tamam, koy şimdi onları, ver bana. Yok yok, oraya koyma. Ver bana anne.
Ben buraya koyacağım.
Şuraya koy en başa. Evet, orada kalsınlar. Tamam.
Evet. Kedi çocuğumu da oraya koyayım.
Şimdi bulan bir daha buluyor. Evet, bulan bir daha buluyor. Bir daha yap. Ben de bunu böyle koyayım o zaman.
Aa, bulamadım.
Tamam, ben de sıra.
Ters çevireyim.
Oley, buldum ben de bir tane.
Keko'yu buldum.
Kekoları buldum.
Motorlu keko.
Evet, Gecko senin için buldum. Bulan bir daha çeviriyordu.
Evet.
Bulamadım.
<laughs> Oo, ay kızı. Ah. Çevirsen onları kapat. Yok yok, onları kapat. Onları kapat bak, öyle olmaz. Şimdi ben bunu çevirdim. Bir tane daha çeviriyorum.
Onu zaten daha demin çevirmiştim.
Evet, şimdi işte. Ve bulamadım. Sende sıra. Evet. Tamam, kapat. Evet. Üçüncüyü de buldum. Genelde zaten Kıvancı ben yeniyorum bu oyunda. <laughs>
Evet, benim daha bir tane kartım var.
Yap bakalım. Olmadı. Ay kızı.
Evet.
Aa, olmadı. Sen yap bakalım. Gece ninjası ve ay kızı.
Bulacağım seni kızım.
Evet, ay kızını Kıvanç buldu. Koy bakalım onu seninkilerin yanına. Bir daha çevir. Bulan çünkü bir daha çeviriyordu. <laughs> Ya ben de hep bunu çeviriyorum Kıvanç.
Bulacağım.
Yanaştırsana o kartı. Evet Kıvanç, çevir bakalım. <laughs> Şimdi ben çevireyim. Oo, bulamadım ya. Sen çevir. Ama ya. Bununla bu muydu acaba? Yok. Tüh, yan yana gelmişler Kıvanç'ın şansına. Koy hemen onları yanına. Evet. Seç şimdi. <laughs> Oo, bunlar da yan yanaymış Kıvanç. Bende sıra. Olmadı. Dur şunları biraz şöyle çekeyim.
Kapat.
Onları da yanaştır. Tamam. Yap şimdi. <laughs>
Aa, bulamadım.
Oo, buldum. Evet.
Buldum.
Bir tane daha çevir. Pijamaskeli eşleştirme kartlarımız. Resimlerde pijamaskeliler var. Kedi çocuk, kertenkele, baykuş kız, Romeo, gece ninjası ve ay kızı. Hadi sayalım kartlarımızı bakalım kim yenmiş.
Evet. Kesin ben yenmişimdir.
Bakalım. Benim bir, iki, üç, dört ve beş.
Benim bir, iki, iki, dört.
Kertenkele çocuk beş tane bulmuş.
Benim iki,
Ben sayabilir miyim?
üç,
Tamam, dört.
dört, beş, altı.
Tek tek sayıyoruz ama. Çiftleri tek sayıyoruz. Ver bak.
Kaç olduğunu unuttum ya.
Bak şimdi.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Ben böyle yan yana koyayım, sen say. yedi. Tebrik ederim.
Yedi tane bulmuşum.
Sen kazandın.
Sen kaç tane?
Eşleştirme oyunumuz pijamaskeli. Çok güzel böyle karakterler var üstünde arkadaşlar.
Evet. Kedi çocuk, kertenkele, herkese, baykuş kız, Romeo, gece işi.
Evet, resimde bütün karakterler var. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet, yeni karakterler de geliyor pijama askerlere.
Hoşça kalın. Evet.